Selamlar millet. Ark'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bosslara devam ediyoruz ve bugünkü boss'umuz Ejderha olacak. Ejderha. Dragon Arena'ya gidiyoruz. Hop K'dan çıkıyorum. Ben hazırlığımı fazlasıyla yaptım. Vakit kaybetmeden hızlıca gideceğim. Yine her zaman gibi 5 tane Super Rex'im var. Onun dışında işte malzemeleri falan topladım. Bir de UT'm var. Sadece şunu konsoldan aldım. Ha şunu bir de şunu konsoldan çektim. Bu ikisini konsoldan çektim. Yani bundan vardı, yetersizdi ama Giga kalbim hiç yoktu. Bunu konsoldan çektim artık çünkü yani yapacak bir şey yok. Ben girip de Giga arayamam. Giga çıkarmıyorsun haritada. Sonra diyorsun ki bana Giga kalbiyle girebilirsin ancak oraya diyorsun. Yani ben nereden bulayım yani? Allah Allah. Giga çıkarsaydın zaten o Giga'yı muhtemelen evcilleştirdim. Kalbini malbini almazdım. Ben kusura bakma da 10 yıl Island'da mı oynayacağım ya? Sıkıldım. Şimdi orası sıcak olabilir diye bir de yanıma işte bunları aldım. Kamuflaj göğüslü. Bu biliyorsun sıcaktan koruyor. Onun dışında size söyleyeyim malzemeleri, gereken malzemeleri. Gökyüzünün efendisi bir tane, kuvvetlinin eseri bir tane, dokunulmazın eseri, kurnazın eseri. Onun dışında neydi la bunun ismi? Tosotautus dokunacı, Basilosaurus yağı, 15 tane Rex şeyi kolu, 10 tane Yuti akciğeri, bu tabi alfa için, 10 tane Alazor beyni, bundan da 10 tane, bundan da 10 tane, sadece bundan 15 tane, bir de 2 tane de giga kalbi istiyor. Tabii ki de yine aynı mantık, şu üçüyle sadece en dandik olan gamaya girebilirsin. Onun dışındakilere ekstra şu malzemeleri ister. Betası için 5 tane, alfası içinse 10 tane. Sadece trinozor kolu 10'a 15 şeklinde. Olay bu. Ya zaten Google'a yazarsanız ne gerekiyor diye muhtemelen her yerde çıkacaktır. Ben yine de söyleyeyim. Sonuçta bunun videosunu yapıyoruz. Bir çeşit hem rehber gibi de olur, güzel de olur. Ne yapıyorsun oğlum? Aşk kaldı, ayrılacağız biliyorsun değil mi? He? Tipe bak. Sen kızdın ama sen galiba erkek. Erkek sen ya. Erkekmiş lan. Bilmiyordum valla. Şimdi o neredeydi onu bilmiyorum. Galiba o kırmızıda mıydı? Ha şurada hemen dibimizdeydi. Doğru ya. Her şeyimiz okey mi kardeşim? O zaman hadi kuşa atlayalım. Hop uçalım. Direkt zaten dibimizde kırmızı yer. Orası sıcak olacakmış bu arada. Oo parlaklığa bak. Parlasın ya. Kısmayacağım parlaklığı. Gayet güzel parlıyor bence. Bir tane korkum var. Şimdi bu ejderhaya ateş püskürüyor abi. Daha doğrusu iki korkum var bu arenada. Şimdi bu ejderha ateş püskürdüğü için acaba zırhlar işe yaramaz mı? Bak bu çok sıkıntı. Bir de içeride Dimorphodonlar varmış. Dimorphodonlar gelip beni elemanın üzerinde yer mi? Aynen doğru yerdeymişiz. Bak ben burada şey yapmışım zamanında. Yakındı ya burası. İşte poke topu yapmıştım. Şimdi senin malzemelerini bir aktaralım. Her şey ok gibi. Ama kuşumuzu şuradan bir alalım. Kuşum oraya gitsin istemiyorum. Burada kuşumun zırhı yok. Tamam sen burada dur. Yani korkum o. Ateş püskürüyor ya. Ateş şimdi zırha etki etmeyebilir. Çünkü genelde benim oynadığım oyunlarda, bu tarz oyunlarda ateş için başka bir koruma yöntemi, mesela fire resistler falan derler, yani ateş koruması şeklinde başka şeyler gerekebiliyor. İnşallah Ark'ta öyle değildir, bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum. Artık ölürsek de ne yapalım yani, Allah kerim. Ben gene bütün malzemelerimi bıraktım. Sıcak korumamı da giyeyim hatta şimdiden ya. Şunu giyeyim. En azından şunu giyeyim. Gerekirse bunları da giyeriz. Çünkü o bayağı sıcak koruması veriyor. Üret. Haydi gidelim.
Hoppa. Dragon Arena. Hadi oğlum hadi. Çok uzun sürüyor. Çak diye ışınla kardeşim işte. Oho. Hadi oğlum. Bir gidemedik ha. Ve geldik işte. Yutim nerede? Yuti'ye bin. Oha, burası neymiş böyle? Oo, Dragon. Aa, uçuyor mu bu? Allah, bence kaybettik ha. Gelin gelin gelin. E nasıl keseceğiz biz bunu? E nasıl olacak şimdi? Başka gelmeyen var mı? Gelin. Oo, ilk defa görüyorum ve biraz tehlikeli gibi duruyor. Oha, öldük mü? Aşağı inmezse nasıl öldüreceğiz biz bunu? Sıkıyor. 30-30 vuruyor. Oo, lavlar falan var. Piteralar falan çıktı. Dur bakayım. 8'e aç bakayım. Dimorphodonlar var. Yiyin oğlum Dimorphodonları. Şöyle agresif ısıtı yok mu ya? Tarafsız. Tamam, korkuttuk mu? Hadi bakayım. E bu aşağı inecek mi? Ha, indi indi. Beni bakladınız. Saldırın oğlum. Oo, iyi yakıyor ha. Ölüyoruz mu? Ben de mi yanıyorum? Ben de yanıyorum evet. Hayvan da yanıyor. Vurun oğlum. Kaç canı var? 972 bin. Çocukların canları ne durumda? Oo, hiç canları gitmemiş. Oğlum beni yakma. Aa, bunu da öldürdük ya. Vallahi öldürdük ya. Aha. Al sana şey. Dragon. Hoppa. Bu iş böyle yapılır arkadaşlar. <laughs> Dünyanın en güçlü Rex zırhına sahip olunca her şey çok kolay oluyor. Yiyebilirsin bunu. Ye ye. Ye oğlum ye. Yiyemiyoruz mu ejderhayı? Of, bayağı da güzel hayvanmış ha. Oh. Takıldık, bizi bugladı şu anda. 35 saniye. Şu etrafa bir baksaydık ya. Ah, çıkamıyorum, bugladım. Sal beni.
Sal beni. Yani ateşli bir şey vurmuyor. Ateş de aynı şekilde düşündüğüm gibi zırhtan düşüyor. Ateşin verdiği hasarda. Yani benim önerim 100 böyle en 100 zırhı olan Rex eğerleri bulup minimum 100 olması lazım. Rex eğerleri bulup 8-10 tane Rex'le girdiğin zaman bunları çok rahat kesebiliyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Ama beni salar mısın? 2 saniye neyse dışarı atacak zaten. Hı. Geldik mi? Saldınız mı? Saldınız gibi tamam. Takip etme bırak. Evet. Bu da kolaymış. Yani tabii ki 300 zırhlı olunca kolay oluyor her şey. Level de aldın. 3 level daha aldın. Aa bunun canı gitmiş ama bak. Halbuki 325 zırh olmasına rağmen bunun canı bayağı gitmiş. Yarı canı gitmiş neredeyse. Niye öyle olmuş? Ama Rex'lerimiz iyi. Bakıyorum. Rex'lerimizin canı gitmemiş. Senin canın niye gitti? O Rex'lerimiz hayvan gibi duruyorlar. Aa bak gitmiş. Vallahi kardeşlerim bak bu zormuş ha. Yani bu Rex'lere vurdu mu inletmiş. 300 zırhı olan Rex'i vurdu mu inletmiş yani. Aa, bence yani buraya alfasına girmek için 100 zırh diyorum ama çok zor. Baksanıza. Bu ölmüştü mesela. Ama 10 tane böyle 12 tane falan şeyle girip bir de Diadon'la girerseniz. Yani benim önerim şöyle 100 zırh bulun. 10 tane Rex alın. Bir tane Diadon alın. Bir tane de işte şey alın. Luti alın. Diadon'la sürekli Diadon'u bilip sürekli Diadon'la can basın. Can basmasını açık bırakın. O zaman çatır çutur kesersiniz. Bana öyle geliyor. Ama tabii yine böyle 170. seviye falan Rex olacak. Sadece zırhı 300 her zaman olmaz yani. Bu droplarda 300'lük bulamazsınız ama 100'lük bulabilirsiniz. 190'lık bu 200'lük falan da bulabilirsiniz. Yani güzel olur. Şimdi bu kardeşlerimi ben tekrardan alayım. Bir sonraki boss fight'a gider miyiz? Ya gerçekten gidelim mi acaba şu tek mağarasına ya? Gidip her şeyimizi kaybedelim mi? Bence tek mağarasındaki boss bence bizi yok edecek. Bana öyle geliyor. Tabii oraya daha fazla Rex götürürüz muhtemelen. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi daha fazla Rex götürdüğün zaman hayvanları kontrol etmek çok zor. Tek başımayım ya. Mesela böyle 8-10 kişilik ekipler olursan hayvanları elle kontrol eder. Herkes üstüne biner. O zaman kontrolü kolay. Ama yani böyle otomatik şey yaptığın zaman çok zor. Yani o sebepten ondan da korkuyorum ama merak da ediyorum. Bilemiyorum. Siz gene bir şeyler toplamışsınız. Ne topladınız? Gene et topladınız, deri topladınız. Neyse o çok da gerekli değil. Etle deriyle çok işimiz yok. Şimdi şeyi merak ediyorum. Oo 440 da element verdi bu arada. Çok güzel. Bu ne lan? Kabile reis şapkası. <laughs> Bu ne? Şapka kostümü. Şunu takayım mı? Yes. İşte tip budur ya. Bu mudur tip yani? Yes. Tamam şimdi oldu, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şu tipi beğendim. Bu tipi çok beğendim. <laughs> Nerede kuşum, nerede benim? Where is my kuş? Lan. Ha buradasın tamam. Oo yine sisler misler çökmüş. Yol neredeydi? Sisten yolu görmüyorum ki. Yakındık, şuradaydık da. Bayağı element de birikti. Boss kesmeden başka şekilde element toplayamıyoruz mu ya? Element tozunu falan hani tek hayvanları öldürerek topluyor. Oğlum yol nerede bu arada? Ha tamam gelmişiz.
Sistem göremediğim için. Tek hayvanları öldürerek buluyoruz ama hani şeyi bulabiliyoruz mu? Başka türlü bulabiliyoruz mu yani? Element tozunu buluyoruz da elementi bulabiliyoruz mu mesela başka türlü? Yani aslında bence Overseer dışında, yani Overseer dedikleri ana boss. Onun dışında boss kalmadı. Ondan da tırsıyorum gerçekten ya. Girelim mi? Girin derseniz gireceğim ama her şeyimizi kaybedebiliriz. Onu da söyleyeyim. Ondan öncesinde biraz tek ekipmanlara mı baksak ya da hani sonra kendimizi hazırlasak öyle mi girsek? Çünkü hiç bilmiyorum. Mesela bu oyunda su altını çok az keşfettik. Su altına da gidebiliriz aslında ama bilmiyorum. Yani çünkü daha gelişim için hiçbir şey kalmamış. Gerçi şimdi tek ekipmanlar açıldığı için bir şeyler yapabiliriz ama bilemiyorum yani. Öyle işte. Bakalım artık. Evet kardeşlerim, bu bölümlük de bu kadar olsun. Bu bölümde de Dragon'ı paramparça ettik. Bir sonraki bölümde de artık bakacağım, artık düşünüyorum belki başka harita ya da sizin yorumlarınıza göre en büyük boss veya su altı, biraz belki tek ekipmanları geliştiririz. Hop, sinek geldi. Yürü git be sinek. Allah Allah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz de like butonuna basın. Bay bay.